Mıknatısul Ediyye Hizbi Şeyh Ekber Muhyiddin İbni Arabi Hazretlerine ait. Bismillahirrahmanirrahim. Tahakküm ve baskıyı meslek haline getiren zorbaz alimlere kudretiyle gem vuran ve karada ve denizde mevcut olan her şeyi ilmiyle kuşatan Yüce Allah Subhan'dır. Her türlü eksiklikten münezzeh ve her türlü kemal vasıfları ile muttasıftır. Ben de onun kilitleri el azametu lillah, azamet Allah'ın şanıdır ve anahtarı la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Gerçek havl ve kuvvet yalnız ululuk ve azamet tahtının yegane sahibi olan Allah'a aittir kelime ve hakikatleri olan isimlerine sığındım. Ey o birbirinden güzel isimlerin sahibi olan yüceler yücesi Allah'ım! Nuru veçhin hakkı için bu kulunu şerir kulların kötülüklerinden koru. Ey herkesten önce ve sonra vahid, tek olan ve kullarını en güzel şekilde koruyup kollayan Rabbim, beni de muhafaza buyur. De ki o Allah'tır, gerçek ilahtır ve birdir. Ayeti kerimesi hakkı için beni kimseye terk etme. Kasem olsun ki Allah birdir. Kasem olsun Allah, kasem olsun Allah'a, kasem olsun Allah'a, kasem olsun Allah'a, Allah sameddir. Kasem olsun Allah'a ki öyledir. Doğurmamıştır. Hayır, yemin olsun Allah'a ki doğurmamıştır. Doğurulmamıştır. Hayır, yemin olsun Allah'a ki doğurulmamıştır. Hiçbir şey de ona denk olmamıştır. Hayır, yemin olsun Allah'a ki hiçbir şey ona denk olmamıştır. Allah'ım bu harika ve şerefi Allah'ım bu harika ve şerefi pek yüce olan İhlas Sure-i Celilesi hakkı için beni gökten inen, yerden çıkan ve anaların doğurduklarından kaynaklanan bütün kötülük ve zararlardan koru. Bin la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim hakkı için duamı kabul buyur Allah'ım. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla de ki o Allah'tır, gerçek ilahtır ve birdir. Allah sameddir. Ne doğurmuş ne de doğurulmuştur. Ne de herhangi bir şey ona denktir. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla de ki sabahın Rabbine sığınırım. Yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümleri üfleyip büyü yapan büyücü kadınların şerrinden ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden. Bismillahirrahmanirrahim. De ki insanların Rabbine, insanların yegane hükümdarına, insanların ilahına sığınırım. O sinsi şeytanın şerrinden, o ki insanların kalplerine vesvese verir, o şeytan cinlerden de olur, insanlardan da.
Bismillahirrahmanirrahim. Bütün hamdler, övgüler alemlerin Rabbi Allah'ıdır. Rahman ve Rahim O'dur. Din gününün, hesap gününün tek hakimidir. Hadi öyleyse deyiniz. Yalnız sana ibadet eder, yalnız senden medet umarız. Bizi doğru yola, nimet ve lütfuna mazhar ettiklerin yoluna ilet. Gazaba uğrayanların ve sapkınlarınkine değil. Amin.